Canım annem, canım babam, işte geldim dünyanıza. Seveceğim, sevileceğim, büyüyeceğim. Beni de alın yanınıza. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Canım annem, canım babam, canım öğretmenim.
Merhaba. Bütün anne babaların ortak dileği sağlıklı bir çocuğa sahip olmaktır. Ancak bazı yönleriyle diğer çocuklardan farklı yaşamak zorunda olan özel çocuklar da bulunmakta. Bu durumdaki bir çocuğa sahip olan anne babalar veya öğretmenler çocuktaki farklılığı nasıl anlarlar? Yetersizlikten etkilenmiş çocuğa nasıl yardımcı olmalılar? Ona evde ve okul öncesi eğitim kurumlarında nasıl bir eğitim ortamı hazırlamalılar? Bu programımızda özel gereksinimi olan sıfır altı yaş arasındaki çocuklarla ilgili merak ettiklerimize yanıt arayacağız. Hacettepe Üniversitesi Çocuk Gelişimi ve Eğitimi Bölümü Özel Eğitim Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Mesude Atay bilgileriyle bizi bugün aydınlatacak. Hoş geldiniz Sayın Atay.
Hoş bulduk.
Biz e, öncelikle farklılıklardan, çocuklarımızdan ve onlar için de farklı olanlardan, özel gereksinimi olanlardan söz ettik. Öncelikle bu grubu nasıl anlatabiliriz?
Ben bir parça farklılık sözcüğü üzerinde öncelikle durmak istiyorum. Çocuklarımızın her biri farklı özelliklere sahip. Bunu fiziksel özellikler açısından görebiliriz. Bazıları uzun boyludur, bazıları kısa boyludur, bazıları sarışındır, bazıları esmerdir. Bazı çocuklar hızlı ve kolay öğrenir, bazı çocuklar yavaş ve zor öğrenir. Ancak bu çocuklar çoğu kez normal eğitim koşulları içerisinde çok büyük farklılıklar ortaya koymadan ve özel bir takım düzenlemelere gereksinim duymadan eğitim ortamına uyum gösterebilirler ve akranlarıyla birlikte eğitim yaşantılarını sürdürebilirler. Ya da akranlarıyla birlikte pek çok sosyal öğrenme ortamlarından yararlanabilirler. Ancak öyle çocuklarımız var ki bu farklılıkları oluşturan nedenler bunların daha akranlarından zor ve yavaş öğrenmelerine neden olabilir. Bu Farklılıkları ortaya çıkaran nedenler genellikle tıbbi nedenlerdir. Bu farklılıklar çoğu kez e, e, çocuklarda öğrenme güçlüğü yaratıyor dedik ama bir grupta var ki onlar da yine özel gereksinim içerisine girerler. Bu çocuklar da akranlarına göre çok daha hızlı öğrenen çocuklar ki bunları biz üstün yetenekli çocuklar olarak da adlandırıyoruz. Diğer öğrenmede güçlüğü olan çocuklara baktığımızda bu e, herhangi bir e, fiziksel engel olabilir, zihinsel engel olabilir, işitme kaybı olabilir, görme kaybı olabilir. Son günlerde oldukça yaygın e, karşımıza çıkan e, hiperaktivite, özgür öğrenme güçlüğü dediğimiz e, tıbbi nedene dayalı problemlerle ortaya çıkan bir takım farklılıklar oluşabilir. Bu farklılıklarda çocuklarımızda bazı yetersizlikler ortaya çıkarıyor. Bu yetersizlikleri giderebilmek için de genel eğitim koşullarının dışında bazı özel donanımlara ihtiyaç duyuluyor. İşte biz bu çocuklara özel gereksinimli çocuklar diyoruz. Ancak günümüzde özel gereksinimli çocuklar kapsamına giren bir diğer grupta sosyokültürel dezavantajlı olan çocuklar. Bu çocuklarımız gereken gelişimlerini destekleyici, gereken uyaranları almadıkları için e, özel gereksinimlere, özel donanıma ve eğitime ihtiyaç duyuyorlar.
Sayın Atay, bu noktada anne babalara kulak verelim, onların soruları doğrultusunda açıklamalarımızı sürdürelim.
Biri beş, diğeri iki yaşında iki kızım var. Ee, büyük kızım küçük kızımın gösterdiği becerilerin pek çoğunu gösteremiyor. Ne yapmalıyım?
Üç yaşında bir kız çocuğum var. Yaşıtlarına göre üstün yönleri olduğunu düşünüyorum. Ne yapmalıyım?
Çocuğumun özel eğitime ihtiyacı olup olmadığını nasıl anlarım?
Sayın Atay, okul öncesi dönemde yetersizlikten etkilenmiş çocuk nasıl fark edilir?
Evet, e, bu çok önemli bir e, soru. E, sadece yetersizliği olan çocuklar değil, gelişiminde hiç ummadığımız anda e, ortaya çıkabilecek herhangi bir problemi erken tanılamak adına da çok çok önemli. E, bunun için her şeyden önce anne babaların ya da bebekle ve çocukla ilgilenen e, kişilerin çocuğun yaşlara göre gelişimsel özelliklerini çok iyi bilmesi gerekiyor. Bu ne demek? Hangi yaşta hangi becerileri biz bu çocuktan beklemeliyiz? Hangi becerileri gösterebilecek kapasitede? Eğer anne baba olarak biz bunları bilirsek çocuğumuzun gelişimini de çok rahatlıkla bir profesyonel gibi izleyebiliriz.
E, bu konuda tabii ki eğitim oldukça önemli. Örneğin bir yeni doğanın reflekslerinin izlenmesi çok önemli. Bunu tabii ki sağlık elemanları yeni doğanda derhal yapıyorlar belli gözlemler ve izlemlerle. Ancak biz bilinçli anne babalar olarak bunun eğitimini sağlık elemanlarından, sağlık personelinden alarak eve çıktıktan sonra hastaneden de e, takip edebiliriz. Ya da e, sağlıklı bebek izleme e, süreçlerinde de yine refleksler üzerinde durabiliriz. Neden önemli? Çünkü bazı e, refleksler bize e, reflekslerin olmaması, zayıf olması ya da reflekslerin e, geç kaybolması e, çok erken dönemde bu çocuklarımızda herhangi bir problem olduğunun ipucunu verirler. Diğer taraftan daha sonra bebeğin başını dik tutması, hangi ayda dik tutmaya başladı, anneyi ne zaman tanımaya başladı, desteksiz oturmaya başladığı yaş gibi kritik dönemleri biz çok iyi takip edebilirsek çocuklarımızın gelişimlerinde bir problem olup olmadığını da çok erken bir sürede tanılayabiliriz ve gerekli değerlendirmeler için de uygun yerlere başvurabiliriz.
E, bu kez bir anneyle yaptığımız röportaj var. Onu izleyelim birlikte. Sonrasında onun söylediklerinden yola çıkarak açıklamalarımızı sürdürelim.
Öğretmeni çocuğumun özel eğitime ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ama benim çocuğum gayet normal.
Örneğimizde olduğu gibi bir anne için, bir baba için çocuğunun yetersizlikten etkilenmiş olmasını kabul etmek zor olsa gerek. Anne babalara ne söyleyebiliriz?
Kesinlikle çok zor. Çünkü her anne baba yeni bir bebeği beklerken, aileye yeni bir bireyin katılmasını beklerken çok güzel hayaller kuruyorlar. Bu çok doğal bir süreç ve her anne baba mükemmel bir evlat sahibi olmak ister. Dolayısıyla herhangi bir bebeklerinde ya da çocuklarında yetersizlik durumuyla karşı karşıya kaldıklarında doğal olarak çok büyük bir şok yaşarlar öncelikle. Daha sonra bunu kabul etmek istemezler, reddederler, e, suçluluk duyarlar, suçlu ararlar. Bir takım e, çeşitli tepkisel e, davranışlar ve duygularla zor bir sürece girerler. Bizim öncelikle kabul etmemiz gereken şey gerçekten ailelerin bu duygularını anlayışla karşılamamız gerekiyor. Kabul etmemeleri çok doğal. Biz öncelikle bunu e, benimsemek durumundayız ya da bunun doğal olduğunu kabul etmek durumundayız. Daha sonra yapabileceğimiz en büyük desteklerden bir tanesi çocuğun e, yetersizlik durumuna neden olan özür tipiyle ilgili aileyi olabildiğince çok bilgilendirmek.
Bu bilginin içerisinde çocuklarının gelişimsel, olası gelişimsel özelliklerini anlatabilmek, özel eğitimin önemini anlatabilmek, erken tanı ve erken müdahale ile çocuklarının performanslarını en üst düzeyde kullanabileceklerini, kendi sınırlılıkları içerisinde neler yapabileceklerini anlatabilmek ve mümkünse bu süreçte engelli çocuğa sahip aileleri bir araya getirerek yalnız olmadıklarını onlara hissettirebilirsek kabul etme süreçleri çok daha kolay olabilecek. Ancak her türlü duygularının doğal olduğunu biz öncelikle kabul etmek durumundayız.
Konunun bir başka boyutu okul öncesi yaşta, sıfır altı yaşta okul öncesi eğitim kurumlarında yaşanan boyut. Onun için de bir, bir öğretmenimize kulak verelim. Tabii. Onun deneyimlerinden yola çıkarak bir de bu eğitim kurumlarındaki durum nasıl yaşanıyor, nasıl yaşanmalı ona göz atalım.
Ben anaokulu öğretmeniyim. Sınıfımda özel gereksinimli bir öğrencim var. Anne babaya bu durumu nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Sayın Atay, öğretmenlerimiz yetersizlikten etkilenmiş çocukların anne babalarına durumu nasıl anlatmalılar?
Oldukça zor bir e, görev. E, az önce e, vurguladığım gibi öncelikle biz e, profesyonellerin bu alanda engelli çocukla herhangi bir e, şekilde, bu hekim olabilir, okul öncesi öğretmeni olabilir, aşı yapan bir hemşire e, olabilir. E, ailelerin tepkilerinin doğallığını kabul etmek durumundayız. İsyankardır aileler çünkü ve kabul etmekte bir hayli zorlanırlar. Kesinlikle onları yargılamamamız gerekiyor bu duygularından dolayı. Yargılamadan onları anladığımızı ifade ederek ve özellikle de çocuklarının daha çok becerilerinde yapabildiklerinin altını çizerek ailelere yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü e, aslında yetersizlik sözcüğü de bize olumsuz bir mesaj veriyor e, doğrudan öncelikle. Ama biz öğretmenler olarak çocukların anaokulunda örneğin e, diğer çocuklardan farklı olarak, çünkü her çocuk farklıdır demiştik konuşmamızın başında. E, Ama her çocuğun farklılığı başarılarında da farklılıklar gösteriyor. Örneğin Down sendromlu bir çocuk sosyal ilişkilerde çok başarılıdır. Biz onun sosyal ilişkilerindeki başarısını eğer ailesine vurgularsak çocuğun problemlerini kabul etmesi ailenin çok daha kolay olacaktır. Çünkü bütün anne babalar evlatlarıyla ilgili olumlu e, sözcükler duymak isterler. E, söylediğim gibi çok pozitif yaklaşarak ama bu Gerçeklerden uzaklaşmak anlamında da olmamalı kesinlikle. Onları yargılamadan, aileyi dinleyerek, gerçekten onları anlayarak ve çocukların yapabildiklerinin üzerine yapamadıklarını nasıl inşa edeceğimizi inandırarak aileleri eğitim sürecine katabiliriz ve ailelerin çocuklarını kabul etmeleri ve kendi çocuklarıyla ilgili olumlu duygular geliştirmelerini de sağlayabiliriz.
Şimdi mikrofonumuzu yine öğretmenlerimize uzatacağız. Onlara yönelteceğimiz sorumuz var.
Kaynaştırma, e, engeli veya diğer bir anlamda yetersizliği olan çocukların özel eğitimin yanı sıra genel eğitim kurumlarında da diğer normal çocuklarla eğitimlerinin sürdürülmesidir.
Kaynaştırma deyince aklıma e, herhangi bir engeli olan bireyin e, normal e, kabul ettiğimiz bir grup içerisinde eğitimini alması, eğitimine devam etmesi diye tanımlayabilirim kaynaştırmayı.
Kaynaştırma eğitimi denildiğinde e, uyum güçlüğü, uyum sorunu yaşayan çocukların eğitmenin desteğiyle diğer normal çocuklarla aynı ortamı paylaşmaları olduğunu anlıyorum.
Sayın Atay, öğretmenlerimizin yanıtlarını dinledik. Okul öncesi kaynaştırma nedir?
Okul öncesi dönemde kaynaştırma gerçekten ileri yıllardaki eğitim sürecinde en önemli aşamalardan bir tanesi. Kaynaştırma dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Kaynaştırma, yetersizliği olan çocukların kendi akranlarıyla, yaşıtlarıyla aynı ortamda genel eğitim sisteminden olabildiğince çok yararlanma süreçleridir. Ki okul öncesi dönem çok önemli bir süreç. Çünkü biliyoruz ki ilk temel beceriler okul öncesi dönemde kazanılıyor. Bu yetersizliği olan ya da engeli olan çocuklar için de geçerli. Bütün çocuklar için geçerli. Dolayısıyla okul öncesi dönemde en önemli iletişim aracı oyun ve oyun kaynaştırma için en etkin programlardan bir tanesi ya da araçlardan bir tanesi. Çünkü çocuklar kendi aralarında olabildiğince çok oyun diliyle iletişim kurabiliyorlar. Yetersizliği olan çocukların en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi de iletişim kurma becerilerini geliştirme. O nedenle biz okul öncesi dönemde e, yetersizliği olan çocukların akranlarıyla olabildiğince çok aynı ortamda olmalarını e, savunuyoruz ve yapılan araştırmalar bu çocuklar üzerinde çok olumlu gelişimlerine e, e, destekleyici, çok olumlu e, sonuçlar ortaya e, çıkardı ve e, araştırma sonuçları da destekliyor. Bu nedenle biz bu e, okul öncesi dönemdeki kaynaştırma programlarına çok önem verilmesini arzu ediyoruz.
Öğretmenlerimizin soruları var kaynaştırmayla ilgili. Onları dinleyelim ve yanıtlar isteyelim sizden.
Sınıfıma Down sendromlu bir çocuk gelecek. Özellikle yapmam gereken şeyler var mı?
Ee, sınıfımda işitme engelli bir çocuk var. Ne yapmalıyım?
Kaynaştırma eğitiminin gerekliliğine inanmakla beraber sınıf düzenimin bozulmasından endişe ediyorum. Bu konudaki çözüm önerilerinize ihtiyacım var.
Öğretmenlerimizi dinledik. Kimi sınıfının düzeninin bozulmasından endişe ediyor, kimi de yetersizliklerin türüne göre, çocukların özelliklerine göre buna nasıl uyum sağlanabilecek, sınıfta ne gibi önlemler alması, düzenlemeler yapması gerektiğini soruyor. Öncelikle bu düzenin bozulması kaygısından yola çıkarak yanıt verelim mi?
Tabii ki ben yalnız şununla başlamak istiyorum. Kaynaştırma programı yetersizliği olan, engeli olan çocukların akranları içerisine bırakılması değil. Yani onlar bir arada olduğu zaman kaynaştırma programı yapıyoruz anlamına gelmiyor. Bazı özel düzenlemeler gerekiyor ve burada en önemli sorumluluğu taşıyan kişi öğretmenlerimiz. Dolayısıyla öğretmenlerimizin bu kaygıları özel eğitime yönelik ya da bu çocukların özellikleriyle ilgili bir takım bilgi yetersizliklerine dayanıyor. Yani biz çocuklarımızın yetersizliklerinden bahsederken aslında öğretmenlerimizin yetersizliklerinden de bahsetmek durumundayız ve kabul etmek durumundayız. Dolayısıyla öncelikle bilgilenmek gerekiyor. Bir Down sendromlu çocuğun genel gelişimsel özellikleri nelerdir ve bu çocukların diğer çocuklarla iletişim kurma becerileri nelerdir? Ya da akranlarını bu çocukları tanımak üzere nasıl yönlendirebilir, nasıl eğitebilir? Bir diğer önemli soru da öğretmenler için başarı beklentisi. Örneğin renkleri çok kolay öğrenen akranları gibi olmayacağını Down sendromlu bir çocuğun kabul etmesi gerekiyor. Ve beklentisini aşağıya çektiği zaman yetersizliği olan çocuktan çok daha kolay programı yürütebiliyor. Dolayısıyla öğretmenlerimizin öncelikle bilgilenmesi gerekiyor, deneyim kazanması gerekiyor. Tabii bir de çok çözemedikleri problemlerle karşılaştıkları zaman başvurabilecekleri bazı danışmanlık merkezlerinin olması ya da uzman kişilerin olması gerekiyor. Az önce belirttiğim gibi kaynaştırma programları özel düzenlemeleri gerektiriyor ve öğretmenlerimizin bu alanda çok iyi bir eğitimden geçmesi gerekiyor ve kendilerini yenilemek adına da sürekli hizmet içi eğitim programları gibi eğitim programlarına katılmalarında yarar var. Bu şekilde olduğu zaman öğretmenlerimizin kaygıları elbette azalacak. Ben bunu düzenin bozulmasıyla ilgili bir parça e, somutlaştırmak istiyorum. Haklı bir kaygı, çünkü e, acaba ben yirmi kişilik bir sınıfta bir Down sendromlu çocuğum varsa onun e, Davranışlarını yönlendirirken diğer çocuklar kontrolümden çıkar mı kaygısı, sınıfı kontrol etme, sınıfı düzenleme ile ilgili bir takım prensipleri uygulama deneyimiyle çok alakalı. Kesinlikle bu konuda belli deneyimler kazandıktan sonra ve gerekli eğitimi aldıktan sonra öğretmenimiz yirmi çocuk içinde bir Down sendromlu çocukla karşılıklı birbirine çok olumlu etkileyecek. Çünkü sadece burada Down sendromlu çocuk yarar sağlamayacak, engelsiz olan çocuklar da büyük yararlar sağlayacaklar. Çok etkin bir eğitim programı uygulamak mümkün.
Sayın Atay, bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size. Doçent Doktor Mesude Atay bugün bilgilerinden yararlanmamızı sağladı. Sevgili anne babalar ve öğretmenler, eğitim hakkından hiçbir çocuğu mahrum bırakamayız. Her çocuk farklılıklarıyla toplumu oluşturuyor ve geliştiriyor. Anne babaların ve öğretmenlerin görevi yetersizlikten etkilenmiş çocuğun bu durumunu en aza indirgeyerek hayata kazandırmaktır. Bu önemli görev için okul öncesi yaşlardan itibaren özel gereksinimli çocukların eğitimine gereken önemi vermeliyiz. Esen kalın.